Merhaba, Yasemin'in Hobi Dünyası'na hoş geldiniz. Örgü örmek isteyenler için size zincir çekmesini göstereceğim. Öncelikle ipi elimize doluyoruz. Tığı üstüne koyup bir tur çeviriyoruz. Sıkıca tuttuktan sonra zincirimize ipi alıp oluşturduğumuz halkanın içinden geçiriyoruz. Aynı işlemi devam ediyoruz. Tığımızda ipi alıp halkanın içinden geçiriyoruz. Evet, zincir çekmesi böyle. Beni seyrettiğiniz için teşekkür ederim.